Ellerim kırık da tuvalete çıkacağım. Tabii alçılı ellerim, açamıyorum. Beni bir şey ittirebilir misin yani? Küçük tuvaletimi yaptırabilir misin? Abi alçılı ikisi.
Çık yukarı, yukarıdan adamın şey var, tuvaletçi var, yardımcı olur sana.
Yok çıktım attım yok abi.
Tamam kardeşim, tutamam ben bu saatten sonra, o dalga mı tutturacağım bana ya?
Manzara çok müthiş oldu. <laughs> Allah'ım. Güvercinler muhteşem oldu ya. Bu açılış neredeyiz? İzmir'deyiz. Daha önce de anons etmiştim zaten size. Bundan sonra artık İzmir'deyiz. Epey bir müddet burada kalacağız. Ee, Allah ömür verdiği kadarıyla e, amacımız birkaç sene İzmir'de yaşamak. Şu an Körfez'den bu anonsu yapıyorum. Körfez'i size göstermek istedim. Çünkü e, ama sis var. Çok net bir görüntü yok ama İzmir'im güzel de İzmir'im her zaman her havasıyla güzel. Şimdi arkadaşlar sıradaki şakama geçmeden önce birinden bahsedeceğim. Daha doğrusu onu çok seven bir ortağı vardı. Benden rica etti. Ee, biz de kırmadık kendisini. Sevgili e, siz söyleyin. İsmi Yerbol Yesenaliyev. Bizim çok büyük bir fanatik izleyicimizmiş. Türkçedeki Erol isminin Kazakça karşılığı Yerbol olarak söylenebiliyormuş. Fanatik seyircimizmiş ve e, iş dünyasında büyük başarılara imza atmış. Onun buradan kırkıncı yaş gününü, doğum gününü kutluyorum. Nice mutlu yıllara Yerbol. Ee, inşallah e, bak, büyük başarısı vardı. Onu hemen söylemek istiyorum. Carpax markasının kurucularından olan Yerbol Bey, Türk ortaklarıyla Türkiye'de yapılan bir ödül töreninde yine yılın en iyi halı şampuanı ödülünü kazandılar. Maşallah. Türk-Kazak ortaklığı süper. Peki ben e, onun ortağına da buradan e, Kutlu Bey'e de, Kutlu Biçer Bey'e de şunu söylemek istiyorum. Çok iyi bir ortaklığınız var. Çünkü e, bu anonsu yapmam için, e, Yerbol'un doğum gününü kutlamam için çok mücadele verdiniz Kutlu Bey. E, sizinle Yerbol'un arasındaki bu ortaklığın Allah inşallah e, bozulmamasını nasip eyler diyorum. Tekrar doğdun, iyi ki doğdun Yerbol. Diğer ismiyle Erol. İyi ki bizimle çalışıyorsun ve başarılı bir adım olduğu için de seni çok ama çok canı gönülden tebrik ediyoruz. Çok konuştum Mustafa, şakaya geç. Tamam, şakaya başlıyoruz. Şakanın finalinde sakın ayrılmayın. Yine size bir sürprizim olacak. Selamünaleyküm. Abi bir şey rica edeceğim size ya.
Aleykümselam. Selam.
Şu ellerim kırık ya.
Eyvallah sağ ol.
Merhaba, sağ ol abi, geç, sağ olasın. Ellerim kırık da tuvalete çıkacağım. Tabii alçılı ellerim, açamıyorum. Beni bir şey ittirebilir misin yani? Küçük tuvaletimi yaptırabilir misin?
Tutmuyor mu elleri?
Abi alçılı ikisi.
Çık yukarı, yukarıdan adamın şey var, tuvaletçi var, yardımcı olur sana.
Yok çıktım attım yok abi.
İşe döndün o zaman.
Bu insanlık bu mu abi?
E ne yapacağız? İnan tutacağım dalgana adımı işlettireceğim mi?
Yok sen fermuarı aç, e, dışarı sal.
Ee? Mandal var mı? Mandal maşa.
Nasıl mandal?
E, açtıktan sonra maşayla çekivereyim onu. Olmaz mı öyle şey?
Abi niye şaka yapıyorsun ya?
Neden?
Niye dalga geçiyorsun ki abi? Bu insanlık dram, dram yani.
O geç.
İki kolum kırık.
Olabilir. Ben yardımcı olayım sana, fermanı aç. Ben maşayla çıkarayım onu.
Nasıl?
Maşa, maşayla çekeyim.
Maşayla mı çekeceksin?
Ya.
Abi orada peçete var, peçeteden alırsın.
Yapamam onu.
Ya abi bak fermuarı açarsın, orada peçete var, peçeteyi kat düştür çıkart dışarı, ben tuvaletimi yapayım.
Yap.
Ya hadi hadi.
Hadi git yüz geliyorum ben.
Nasıl?
Hadi çıkalım o zaman.
Gel abi.
Hadi.
Sen tutacağım ben
Neyi?
şey, tuvalete gideceğim mi küçük abdest?
Ha.
Abi. O. Abi sizden rica etsem olur mu?
Tutamam kardeşim, tutamam ben bu saatten sonra o dalga mı tutturacağım bana ya?
Abi bunun saati mi var? Tutma saati diye bir şey mi var ya? Ben kolum kırık, sen bana yardımcı olacaksın. Yani fermuarımı açacaksın, peçeteni tutacağım, ben tuvaletimi yapacağım. Sıkıştım, çok sıkıştım.
İşe donuna pantolonunu değiştiririz. Olmaz mı?
Nasıl?
İşe.
Bu, bu mu abi insanlık?
E ben insanım, insanlık bu tabii. Ne yapacağım başka?
Abi ne var, ne zararı var sanki anlamadım ki ben. Ne, ne, neyden korkuyorsun?
Nasıl neden korkuyorum? Bir şeyden korktuğum yok ya.
Yani ben niye yardımcı olmak istemiyorsun?
E bir de kara olacak.
Nasıl?
Kara
Tövbe abi yok öyle bir şey ya. Normal tuvalete gideceğim.
geliyor bak, tuttur ona.
Ne? Dalga geçiyorsun abi sen benden ya iki saattir. Yardımcı olacağım mı olmayacağım mı?
Hayır, olamam.
Niye?
Olamam.
Bir endişen, kaygın, korkun mu var?
Hayır, ellerim benim şeyli.
Neyle?
E, hastalıklı. Bulaşabilir bir şey, mikrop bulaşır.
Bulaşsın abi, sıkıntı yok ya. Çok sıkıştım abi.
Olmaz, ben kabul edemem, ben yapamam öyle şey.
Abi lütfen çok sıkıştım ya. Bir dakika sürmez ya.
Yapamam ben. Yok yok yapamam.
Bir dakika sürmez.
Yok yapamam diyorum ya.
Beyefendiden rica etsem, hocam şu iki kolumla kırık da tuvalete gideceğim.
Evet. Evet.
Gidemiyorum. Yani bana yardımcı olma şansın var mı?
Ne yapayım abi? Nerede abi tuvalet?
Tuvalet üstte. Fermuar açacaksın.
Hı hı.
İşte peçeteyle onu dışarı çıkarırsın, ben tuvaletimi yaparım.
Olur abi yaparız ya, sıkıntı yok. Üst katta hadi gidelim.
Yalnız tutma, tutma zorundasın ama ben tutamıyorum.
E, peçete gibi bir şey varsa yaparız, sıkıntı yok. Ne olur yani, insanlık halleri öldü mü insanlık?
Tamam. Sağ ol, sağ ol gel.
Hadi gidelim abi.
Şey büyük abdestimde yardımcı olur musun?
Abi yaparız, ne yapalım, insanlıktır, insanlık öldü mü? Tabii abi hadi gidelim abi.
Vallahi mi diyorsun? Sağ olasın, adamsın. Ya bir şey diyeceğim size, bir şey rica edeceğim. Şey açamıyorum fermuarımı, ellerim alçada da. Şey, he?
Gel abi açayım ben.
Ama şey tutup dışarı çıkartman lazım. Tutarsın değil mi?
Ha o kadar. Tutarız ya, sıkıntı yok, gel.
Gel, adamsın.
Buyur abi.
Bir şey rica etsem senden ne yapsın?
Buyur abi.
Şu iki elimde kırık alçıda ya.
Hı hı.
Tuvalete çıkacağım da ellerimi kullanamıyorum.
Evet.
Fermuarımı açıp beni işlettirebilir misin?
Yok abi olmaz.
Niye?
Ya abi.
Ha, insanlık öldü mü ya?
Abi bilmiyorum, biraz garip olur ya.
Altıma sıkıştım mı çok? Garip olan ne olacak? Peçeteye tutarsın. Sen dışarı çıkart, ben içeriye kadar derim.
Yok abi. Başkasına söylemem vallahi olmaz. Kusura bakma abi.
Niye? Çekindin ne? Korkun mu var?
Yok abi bilmiyorum, garip hissettim ya yani.
Neyi garip hissettin?
Bilmiyorum abi.
Endişe mi ediyorsun bir şeyden?
Yok ondan değil abi de.
Bir korku mu, kaygı mı var?
Yok yok. Aa, olmaz abi ya.
Sağlık sorunu mu var?
Yok.
Tamam, gel. Bunda kamera var, sana şaka yaptık. <laughs> İsmin ne senin bakayım?
Siyah abi.
Sinan, e, yayınlayabilir miyiz?
Olur abi, sıkıntı yok.
Sen salla. Daha önce bu şaka yapacak olduğumuz mekanda mekanın sahibini şakalamıştık. Şimdi bu mekana yeni bir bayan bir kızcağızımız girmiş. Ona farklı şaka yapacağız. E, bu mağazadan herhalde toplam bu üçüncü şakamız olacak. Ama güzel iş çıkartıyor bu mağaza, gözlük mağazası. Neredeyiz? İzmir'deyiz. Karşıyaka'dayız. Erkan Optik'teyiz. Onu da söyleyeyim çünkü adam saatlerce dükkanını bize açıyor. Erkan Optik'e de buradan çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve içeri giriyorum. Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Gözlük bakacaktım da.
Tabii, istediğiniz bir model var mıydı?
Bak, şu telefonu alabilir misiniz elimden?
Hemen alayım.
Kucağımdan daha doğrusu.
Tabii.
Oh. Patron nerede? Ben tanıyorum patronu.
Patron şu an yok.
Siz yeni mi başladınız?
Evet.
Bayağı yeni galiba. Geçen hafta yoktunuz mesela.
Evet yoktum. Bir hafta oluyor.
Ha, hayırlı olsun.
Evet.
Ben gözlük bakacağım.
Tabii. İstediğiniz bir model.
Ya ben gözlük de bakmayacağım aslında da. İşin doğrusu şey, ellerim bu şekilde alçıda ya. Şu ayakkabımın bağları çözüklü. Onları bağlama şansınız var mı? Hı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nerelisin sen güzel kız?
Ben doğma büyüme İzmirliyim.
Ha.
Evet.
Ya hakikaten de bu İzmir'in kızları güzel oluyormuş ha. Dur dur. Kaldırayım mı? Daha rahat oldu. Ha.
Peki.
Tamam.
Şöyle.
Aferin kız sana. Sağ ol beni kırmadığın için.
Yok. Ne demek?
Ben çay alırım, çay alırım.
Çay?
Ha, çay alırım.
Bakayım. Varsa. Çayımız kalmamış da.
Yapma ya.
Evet.
Suyunuz da mı yok?
Şöyle bakayım. Olması lazımdı. Vereyim şöyle.
Nasıl tutacağım onu ben ki?
Pardon. Nasıl olacak? Ben içireyim isterseniz.
E zaten ben içemem ki.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şöyle.
Hmm.
Yeterli mi?
Boğuyordun beni ya.
Şaka.
Abi versene suyu. Bitmedi ki daha.
İyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Erkan abi yok öyle mi şimdi? Nereye gitti Erkan abi?
O gelir. Bir yarım saate gelir. Az bir işi var.
Ha.
Evet.
Bekleyeyim o zaman, işim var ona da.
Peki.
Şurada bir telefon açabilir misin bir yere? Bak yana bas. Yana bas.
Şimdi
Ha. Ha, onu ara.
arıyorum.
Kulağıma tutabilir misin?
Tabii tutayım. Buyurun,
Alo. Ana. Ay kızım ne yapıyorsun? Senin yerim bağlarını bağlarını. Ne yapıyorsun? Ha? Ben geleceğim geleceğim de. Uy şunu ben yerim o dudaklarını, dudaklarını kurban oldum. Ne yaptın bana? Ispanaklı pazı mı yaptın bana? Uy senin yerim o tombul yanaklarını. Hı? Yiyeyim o ballarını, ballarını. Hı. Öpüyorum seni hayatım. Efendim? Alo. Kapandı.
Kapattım siz öyle deyince.
Tekrar arayabilir misin?
Tabii. Şöyle.
Sizi kullanma tutar mısın?
Tabii.
Alo. Aşkım hat mı kesildi? Uy senin yerim o ağzını burnunu ne mi? Kurban olurum ona ben. Ne yaptın bana? Anlamadım. Efendim? Ispanaklı pazı mı yiyoruz? Senin yerim o bal, ağzını burnunu ballarını yerim. Ballarını ballarını. Ha? Ee? Telefonu yaktı mı? Ben gelirim hayatım. Hı. Ananla mı gelecek? Ananı da getir. Babanı da getir. Olmasa yedi köy getir hayatım. İki elim kırık ben ne yapacağım onlarla ya? Uy senin ben o var ya ağzını burnunu al kaşlarını kirpiklerini dolanayım orada ya. Yerim ballarını. Bir tane diyor bir tane. Ve daha ne yapıyorsun aşkım? Ha? Tamam canım. Tamam teşekkür ederim. Öptüm. Kapat.
Tamam.
Ha, teşekkür ederim.
Rica ederim.
O sudan var mı?
Tabii.
Senin ismin ne?
Simge.
Simge. Sen ne güzel kızsın böyle.
Teşekkür ederim. Şöyle.
Simgeciğim ne yapıyorsun? Boğuluyordum az daha. Direkt dayama bana suyu.
Siz öyle içince çok yavaş da aslında şey yapıyorum.
Getir, getir. Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok.
Oh.
Seviyorum ben topuk.
Normalde kısasın.
Yoksa değilim.
Bunu da yaptırmışsın galiba.
Evet.
E sen baştan aşağı kendini değiştirmişsin.
Hayır ya, sadece bunu.
Sadece burnun mu? otuzda topuk koydun alttan.
Hayır ya.
Yerseler. <laughs> Yakışıyor. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim orada mütevazı olduğun için.
Ne demek?
Çok teşekkür ederim. Ee, yok Erkan abi gelsin de öyle.
Beğendiğiniz gözlük. Onu mu bekleyeceksin?
Ha, onu bekleyeceğim.
Tamam.
Mahsur var mı?
Yok, sıkıntı yok.
Tamam. Şu pantolonumun, şu montun cebinde baksana bir şey var mı?
Nasıl bir şey var mı?
Bir bak bakayım orada bir şey var mı? Herhangi bir şey var mı? Bu kulak mı?
Evet. Evet.
Tamam, onu koy tekrar oraya. Bu cebe bak.
Bir şey yok.
Bir şey yok, boş muydu?
Evet.
Tamam. Ayakkabılarımızı zaten bağladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Otur rahat ol ya.
Ya.
Hmm.
Bekleyelim o zaman.
Bekleyelim.
Biraz geç gelebilir ama.
Olsun. Sen bana git diyorsun galiba.
Ay yok, hayır, olur mu öyle şey?
Ya sana zahmet olacak. O sudan ben bir tane daha içebilir miyim ya?
Tabii getiririm. Şöyle.
Öf be, sıkıldım ya. Öf. Ne sarıyor be. <laughs>
Beyefendi neden böyle bir şey yaptınız?
E, güzel hizmet görüyorum böyle olunca.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Dalga geçmiyorum. Böyle daha güzel hizmet görüyorum. Ayakkabılarımı bağlattırıyorum, suyumu içittiriyorum.
Ben yine bağlardım, sorun değil ama yani.
Ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Bilmediğin şey ne? Ya böyle insanları kullanıyorum işte. Boşuma gidiyor.
Ay, yaptığınız çok yanlış ama.
Neresi yanlış bunu? Paşalar gibi keyfimi sürdüm. Suyumu içtim. Telefonumu arattırdım. Hiç oturdum ya da ayakkabılarımı bağlattım.
Yok, çok yanlış cidden.
Efendim?
Dalga geçtiniz benimle.
Dalga geçmedim ya, ufak bir şaka yaptık sana ya.
Kabul etmiyorum öyle bir şakayı.
Nasıl?
Kabul etmiyorum öyle bir şakayı.
Ya kabul etmesen bile ettin zaten. Her şeyi yaptın.
Erkan abinin yakın arkadaşı mısınız siz?
Evet.
Ya. Haberi var mıydı peki böyle bir şey? Olacağından.
Yo.
Benimle dalga geçeceğinizden.
Yo.
Ya. Ona da sürpriz olacak o zaman.
Ha?
Ona da sürpriz olacak.
Sen patronundan bayağı çekiniyorsun galiba.
Yani çekinmek değil. Ee, ama o da çok sinirlenir bu arada.
Yapma ya.
Evet.
Peki bu bu planı onun yaptığını biliyor musun?
Ona yaptığımızı.
Hayır, onun bana yaptırdığını biliyor musun?
Gerçekten.
Evet. Bana dedi ki yeni bir eleman aldım dedi. Bir baksana Mustafa ne kadar mütevazı bir kız dedi. Bir yoktu ona dedi. Biz sana bir şaka yaptık.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ama şöyle bir şaka. Kameralarda kayda geçen bir şaka. Bak yan dükkanın camının orada kamera var. Hatta sen lavaboya gittiğinde bir, bir kutu da oraya yerleştirdik. Biz sana bir kamera şakası yaptık.
Yok.
Yani kameralar var. Bak o kutu var ya, orada kutu görüyor musun? Oraya bir el salla.
Nerede?
Kutunun içinde aynanın arkasında göremezsin. El sallaman yeterli. Bir de şu kabine el salla. Kabine sallaman yeterli. Sen ne kadar sakin bir kızsın böyle.
Evet öyleyim.
Her dediğinde yaptın, kırmadın da.
Evet. Fazla iyiyim bu konuda.
Baktın ki adamın iki kolu sakat.
Ben de çok şeyim böyle.
Çok sakin, durumsal. Tebrik ederim seni ya.
Biraz ulaşamadım.
Vallahi tebrik ederim.